Doktor hanım.
He? Doktor adım.
Ben çok hastayım ya. Beni iyileştirir misin?
Tamam. Tamam.
Getir bak gözlüğünü oradan tak. Malzemelerini al gel beni iyileştir ya. Ben çok hasta oldum.
Ben duyacağım.
Ne yapacaksın?
Ben duyacağım.
Hayır ben hastayım. Sen doktor.
Hayır ben. Ben.
Ben hastayım ama.
Ben.
Tamam önce ben hasta olayım sonra sen hasta olursun tamam mı?
Tamam.
Gözlüğünü de tak.
Ben.
Tamam.
Sen sen ben.
Tamam gözlüğünü falan da getir.
Önce ben, önce sen.
Bak her yerde oyuncağın var. Gözlüğünü getir önce.
Anne. Tamam.
Sen doktorsun, bir doktor gibi hazırlan önce. Gözlüğünü de getir. Getir gözlüğünü.
Yazdım.
Gözlüğünü takmadan doktor olamazsın.
Sen başlamadım.
Doktorların gözlüğü var. İğne mi yapıyorsun? Ama önce sormadın neren ağrıyor diye.
Eh, anne ben, önce ben.
Söyle neyin var?
Ah, önce ben.
Söyle önce. Tamam bak. Önce ben doktor olacağım.
Ah, ah, ah. Ben.
Tamam önce sen doktor ol. Sonra ben. Çok ayağım ağrıyor. Böyle ayağıma yap.
Ah.
Neden öyle yapıyorsun?
Ah.
Tamam sen hasta ol. Geç buraya uzan.
Ah, hocam hocam bu. Bu.
Tamam. Hadi gel bakalım. Geç.
Anne bu.
Geç uzan. Ben de doktor olacağım. Kapat gözünü ama bayılmışsın sen.
Anne. Eh.
Yoksa seni iyileştirmem.
Eh. Eh.
İğnemiz nerede? İğnem nerede? Buradaymış. Buldum iğnemi. Şimdi yat sen nasıl hastasın ama?
Eh, buka.
Yatman lazım. Sen nasıl hastasın?
Buka.
Tamam uzan. Uzan. Kapa gözünü. Ben gelip sana soracağım neyin var diye.
Anne, anne, buka, bu.
Tamam. Hasta hanım.
He?
Hasta hanım neyiniz var? Neyiniz var? Sen nasıl hastasın ama doktora müdahale ediyorsun sen. Ama ben seni iyileştirmeyeceğim.
Elimi ver.
Hayır iyileştirmeyeceğim ben seni. Ver bana. Uzan bakalım. Neyiniz var hasta hanım? Nereniz ağrıyor?
Bu.
Bacağınız mı ağrıyor? Tamam önce bir muayene edelim. Şuranı da bakalım. Hı hı. Ciğerleriniz düzgün.
Ateşim var.
Ateşin mi var? Hemen bakalım. Önce ateşine bakalım. Bakalım ateşine. Ninin, ninin. Hmm, birazcık ateşiniz var. Öncelikle size iğne yapmamız lazım. Tamam mı? Öncelikle bir ateş düşür. Ama sen nasıl hastasın ama? Uzanman lazım.
Hadi elimi ver.
Tamam. Tamam, önce iğne yapayım sana, bir iyileş sen. Tamam mı? Önce bir ateş düşürücü iğne yapacağım sana. Verir misin iğneyi? Tamam, ben de seni muayene etmiyorum. Etmeyeceğim seni muayene. Hadi yat bakalım, ha sen hastasın. İğneni yapacağım, kapa gözünü. Öncelikle size iğne yapmamız lazım ateşinizin düşmesi için.
Tamam.
Tamam mı? Açın bacağınızı. Şöyle buraya yapalım. Aa, şimdi tamamdır. Ateşinizin birazdan düşecek, tamam mı?
Tamam anne hastaysa.
Anlaştık. Ben mi hasta olacağım? Tamam.
Çıkart.
Al bakalım. Al.
Hadi sen hasta ol.
Tamam, ben hasta oluyorum. Ay çok hastayım ben ya. Doktor hanım, çok hastayım ben.
Tamam.
Çok hastayım doktor hanım.
Bekle ateşine bakalım.
Tamam, ateşime bak bakalım.
Ateşine bakayım.
Bak bakalım ateşime.
Geliyor, geliyor.
Evet. Var mıymış ateşim? Şimdi ne yapacaksınız bana? İğne mi yapacaksınız? Ben iğneden çok korkarım. Ya ben iğneden çok korkuyorum doktor hanım ya. Nereye yapacaksınız?
O zaman şeker yok.
Bacağıma mı? Elime mi yapacaksın?
Bekle iğne olmaz.
Nereye yapacaksınız?
Sana şeker vereceğim.
<coughs> Çok hastayım, öksürüyorum.
Şeker yok. Eh,
Şekerim de yok.
eh, ateşine bakayım.
Tamam, bak bakalım.
Gidiyor, gidiyor.
Tamam, ateşim inmiş mi?
Bekle, bir tane şeker gidiyor.
Tamam.
Ateşine bakayım.
Tamam.
Kalıcı.
Tamam.
Ateşine bakayım.
Bak bakalım ateşime. Ama sürekli ateşime bakıyorsunuz doktor hanım.
Gidiyor, gidiyor.
Tamam. Ateşim yok galiba.
Ateşin yok. İğne yapacağım sana, iğne yapacağım.
Tamam. Tamam, bana iğne yap bakalım. Koluma mı yapacaksınız?
<laughs>
Tamam.
Sakın elinden kopma.
Tamam, korkmayacağım.
Acıdı mı?
Hmm, acımadı. Teşekkür ederim.
O zaman şeker var.
Ben iyileşebilir miyim?
He?
Ben iyileştim galiba.
Ama ben
Ben iyileştim.
ama ateşine bakmadım.
Baktın ya ateşime.
Ama ateşine bakmadım.
Tamam, tekrar bak bakalım ateşime.
Ateşine bakayım.
Bak bakalım inmiş mi? İnmiş olması lazım, değil mi?
Gidiyor, gidiyor. Sen hastaneye.
Tamam. İyileşmiş miyim?
Bir daha.
Tamam.